Harbi Teknoloji kanalından herkese merhaba. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Herkese iyi bayramlar dileklerimi iletiyorum. Uzun bir sürenin ardından yeni bir video ve anlatım ile daha tekrar sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu YouTube kanalımıza yönetici, admin yahut yetki verme olayını nasıl gerçekleştirebiliriz? Bunu anlatıyor olacağız sizlere. Ama öncesinde kanalımıza halen abone değilseniz ücretsiz abone olarak, paylaşmış olduğumuz videoları beğenip paylaşarak kanalımıza destek olabilir. Videolarımızdan anında haberdar olabilmek için abone ol kısmının yanındaki bildirim zilini açıp tümü olarak ayarlarsanız videolarımızdan, paylaşımlarımızdan an be an haberdar olabilirsiniz diyerek gerekli rutin hatırlatmalarımızı yaptıktan sonra videomuza geçiş yapabiliriz. Peki nedir bu yönetici, admin yahut yetki verme olayı? Kısaca bunu izah etmem gerekirse örneğin bir adet YouTube kanalımız var ve gün geçtikçe büyüyor ve idaresi bir hayli zor hale geliyor. Bunun için kendimize bir yahut birkaç yardımcı alma ihtiyacı hissediyoruz. Bunun için adım adım sırasıyla yapılması gerekenler nedir? Uygulamalı tarifini gerçekleştirelim sizlere. Öncelikle bize bir adet YouTube Studio uygulaması lazım. Bunun için Play Store uygulamasını açıp arama bölümüne YouTube Studio diyerek çıkan sonuçlarda karşımıza gelen YouTube Studio uygulamasını yükle diyerek cihazımıza indiriyoruz. Gerekli yükleme işlemi bittikten sonra sistemin uygulama üzerindeki virüs taraması gerçekleşmesini bekliyoruz. Bu işlem de gerçekleştikten sonra aç diyoruz. Karşımıza cihazımızda tanımlı hesapların listesini görüyoruz. Buradan hangi hesap üzerinde işlem yapmak istiyorsak onu seçiyoruz. Gelen ekranda sağ üst köşede profil ikonuna tıklıyoruz. Açılan menüde ayarlar diyoruz. Ardından izinler diyoruz ve burada görüldüğü üzere hesabımızın sahiplik bilgisini görüyoruz. Alt kısımda davet et seçeneğine tıklıyoruz. Bu kısımda kimi davet etmek istiyorsak, kime yetki vermek istiyorsak o kişinin Gmail uzantılı e-posta adresini yazmamız icap ediyor. İlgili kişinin e-posta adresini yazdıktan sonra, ki ben burada örnek olsun diye kendi e-posta adresimi yazdım. Alt kısımda hangi yetkiyi vermek istiyorsak onu seçmemiz icap ediyor. Ben örneğin yönetici olsun istiyorum. Bunu seçtikten sonra davetiye gönder diyorum ve tekrar gönder diyorum.
Ve işlemin bizim yaptığımıza dair bir güvenlik teyidi istiyor. Burada doğrula diyorum. Ve bir müddet bekledikten sonra cihazımızda varsa ekstra güvenlik önlemi, parmak izi gibi vesaire, bunu da gerçekleştirdikten sonra daveti işlemini tamamlamış oluyorum. Daha doğrusu davet etme işlemini tamamlamış oluyorum. Karşı tarafın yapması gereken telefonundan Gmail uygulamasına gidip YouTube tarafından gelen davetiye iletisine ulaşıp bu iletiyi açarak daveti kabul et seçeneğini tıklaması gerekiyor. Bu seçeneğe tıkladıktan sonra işlem tamamlanmış oluyor. Burada kanala git diyerek, ki biz bu işlemleri aynı cihaz üzerinde gerçekleştirdiğimiz için bizi direkt YouTube Studio uygulamasına atıyor. Burada görüldüğü üzere sahiplik ve yöneticilik bilgisini görebiliyoruz. Yalnız şu an burada beklemede diyor. Uygulamayı kapat aç yaptığımız zaman bakalım neyle karşılaşacağız. Tekrar YouTube Studio uygulamasına giriş yapalım. Yine aynı şekilde sağ üst köşedeki hesap profil ikonuna tıklayıp ayarlar, ardından izinler diyoruz. Ve görüldüğü üzere sahiplik ve alt kısmında yönetici atamış olduğumuz hesabı görüyoruz. Peki bu yönetici olarak yetki verdiğimiz kişinin yetkisini değiştirmek yahut kaldırmak için ne yapmamız gerekiyor? Üzerine tıkladığımız zaman karşımıza seçenekler geliyor. Buradaki seçeneklerden dilediğimizi ister yetkisini değiştirip ister kaldır diyerek, örneğin kaldır diyelim ve tekrar kaldır dediğimiz zaman yine bizden bir güvenlik doğrulaması isteyecek. Doğrula diyorum ve bir müddet bekledikten sonra yine az evvel de bahsettiğim üzere cihazımızda varsa bir güvenlik önlemi, parmak izi gibi bu adımı da geçiyorum ve kişinin yetkisini kaldırmış oluyorum. Evet değerli dostlar, benim bu konuyla ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadardı. Umarım sizlere fayda sağlayan bir anlatım olmuştur. Bir başka videomuzda görüşene değin kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.